Doğal olacak biliyor musun çadır?
Aynen.
Ortasında ağaç olacak.
Ya Allah.
Götüremiyoruz işte biraz daha. Ağaç kestim, ağaç yaptım.
Menüde ne var şef?
Tantuni.
Yılan gördük.
Böyle gidiyordu.
<laughs> Nasıl gidiyorsunuz?
Neler yaşadık?
Çocuğumuz falan olacak.
Aa ne? Artık 3 kişi miyiz?
Aynen.
3 de değil 4 kişi, bir de kedi var ya.
Evet, kedimiz guru toplasınlar biraz.
Ege'de mi?
Hayır, bol. İşte evde videolar falan çekeceğim. Aldığım şeyler, yani cinsiyeti öğrendikten sonra aldığım şeyleri göstermeye başlayacağım.
Oduna ateş mi atayım?
<laughs> Az önce ne dedim ben?
İsim? İsim nedir? Cemil olabilir mi? Cemil?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selin, bu da Recep çalışıyor.
Hi guys.
Hi guys, kampa geldik. Kampa geldik ama şöyle bir sıkıntımız var. Kocam çadırın ortasını getirmeyi, yani orta direğini getirmeyi unutmuş. Bu sebeple ormanda yürüyerek upuzun bir çalı buldum. Direk yapmayı deneyeceğiz. Umarım olur, olmazsa gideceğiz. Ben olsun istiyorum çünkü çok yapmak istiyorum. Uzun zamandır yoktuk çünkü.
Karımın istediği her şeyi yaparım.
Ya kocam.
Dünyaları yakarım, tamam mı?
<laughs> Aynen aynen kardeşim, aynen.
Yakarız mı?
Aynen.
Yakarız bu gezegeni, yakarız!
Şimdi size şeyi göstereceğim. Etrafı ve şu odunu. Kenarlarını falan kesti bayağı bir şeyler. Şöyle upuzun bir altını dümdüz yaptı.
Altını düzledim.
Çalışıyor kocam yani 1,5.
Doğal olacak biliyor musun çadır?
Aynen.
Ortasında ağaç olacak. Sonra ben bunu ikiye keseceğim. Ortaya menteşe. Artık hep bununla.
<laughs> Saçmalama. Hayır, başımıza böyle bir şey geldiği için bir daha asla unutmayacağız çadırın direğini. Ya çadırla direkt ayrı yerlerde duruyordu odada.
Öbür çadırla kampa gideceğiz.
Öyle bakalım, olursa bir macera yaşıyoruz şu anda. <laughs> Bu arada uzun zaman sonra kanala video geliyor. Neler söylemek istersin?
Abone ol.
Açıklamalar yaparız birazdan.
Abone ol.
Aynen, abone olun arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Sonunda kendimize bir yer edinip çubuğumuzu da ayarlayıp çadıra attık bakalım. Kocam şu an çakıyor. Birazdan çubuğu deneyeceğiz. İnşallah olur. <laughs> Bakalım. Heyecanlı bir bekleyiş. Besmele çek lütfen. Olsun. Ya Allah.
Aşkım olacak ya, ben biliyorum. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Ay. Olmazsa bir de bana diyor ki geri döneriz diyor. Döneriz diyor. Kızılcahamam'a gider, Kızılcahamam'da kamp yaparız diyor. Eve gideceğiz, alacağız. Geri Kızılcahamam'a gidelim. Bu çok uzun olacak bence.
He?
Çok uzun olacak. <laughs>
Nereden keseceğim ki ben bunu şimdi?
Alttan kesme, yukarıdan kes.
Boyunun ölçüsünü.
İkiye katlamak gerek aşkım. He, fazla olan kısmı mıydı o? Şöyle.
Ha.
Ya şimdi inşallah
Ne?
küçük olmaz.
Yok ya. Daha almamız lazım.
Daha. Hayır, bu aşkım yukarı kalkınca şey olacak.
Götüremiyoruz işte biraz daha. Buradan daha küçük yapmam herhalde ya, bakalım. Biraz daha.
Lamasın da yavaş yavaş. Tamam, gerginleşti işte bak şu an.
Oldu oldu.
Süper.
Ha.
Mükemmel. Doğada çareler tükenmez.
Of, evet. Çadırımı kurdum. Çadırımı kurdum ama içindeki dirseği unutmuşum. Onun yerine ağaç kestim. Ağacı şöyle ağaç kestim. Ağaç yaptım. <laughs> Altına bir şey koyacaktık, koymadık.
Evet, onun altına şey koyacağız.
Şuraya da bir ateş yakacağız. Şöyle. Burada balık var mı bilmiyorum ama küçük küçük balıklar gördüğünü söylüyor Selin.
Var var, gördüm.
Var mı?
Kesin. Bizim bir komşu yok.
O zaman bakacağız. Yapmaya çalışacağız.
Menüde ne var şef?
Şef bugün hanımın isteği üzerine tavuk var.
Tavuk ne ama?
Tantuni yapacağız.
Tantuni mi? Vay anasını.
Tavuk tantuni yapacağız.
Tavanın içine koyacağız. Önce bir suyunu bırakacak, haşlanacak birazcık.
Tamam.
Ondan sonra hiçbir şey koymayacağız önce. Birazcık yağ, çok az yağ koyacağız. Salçasını, baharatını koyacağız.
Tamam.
İyice öyle bir pişireceğiz.
Tamam.
İçi bu kadar.
Tamam.
Soğan ve domates, yani dışına derken dürümün içine soğan ve domates çiğden koyacağız.
Tamam. Tamam.
Ben biliyorsun ki yoğurtlu sevdiğim için üzerine bir de yoğurt dökeceğim.
Afiyet olsun sonra.
Yılan gördük. Yılan vardı. Su yılanı çok ince küçücük bir şeydi ama yine de yılan yani sonuç olarak ismi. Korkutucu.
Aynen. Böyle gidiyordu.
<laughs> Nasıl gidiyor nasıl? <laughs>
Kardeşim yılan yap kendini. Ulan sakal sokuyorsun milleti.
Evet, uzun zamandır kamp yapmıyorduk. Nasıl geldi kamp?
Mükemmel ama çok soğuk. Üşüyorum.
<laughs> Ceketle geziyoruz.
Evet.
Ben tabii şort var ayağımda ama yanıyorum. Ben bayağı ağaç toplarım diyordum da Selin Hanım üst tarafta ağaç var diyor, bir sürü diyor kesilmiş. Ağaç varmış, devrilmiş evin üstüne, ev yıkılmış biraz. Orada düşen ağaçları alırız dedi. Ben de eldivenle, testeremle gelmiştim. Şimdi gidiyoruz. Neler yaşadık?
Anlatmak istersin diye düşünüyorum.
Neler yaşadık?
Çocuğumuz falan olacak.
Aa, ne? Ne?
O yüzden kampa gidemedik, bir şey yapamadık. Artık büyüdü ve tehlikeyi atlattığımıza göre.
Evet.
Hadi. O yüzden artık kampa gidebiliriz diye düşündüm.
Artık 3 kişi miyiz?
Aynen.
3 de değil 4 kişi, bir de kedi var ya.
Evet, kedimiz de var.
Kediyle vloglar gelmiyor mu?
3+1. Arkadaşlar biliyorsunuz çok yoğun bir çalışma hayatım vardı. Artık yok.
İstifade.
Hadi gidelim, yürüyelim.
Yoruldu.
Hayır, açlıktan.
Hanım hamile olduğu için
Çok çabuk yoruluyorum ve çok acıktım.
şimdi tantuni yapacağız.
Güzel, neyse azaldı kalabalık.
Yani. Çadırımız burada.
Çadırımız güzel oldu ya, iyi oldu bence.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Gitmek.
<laughs> Şu demiri de unutmasaydık iyiydi ya.
Ama yine yaptık ya.
Aynen.
Önce bir umutsuzluğa kapıldık ama
Sen bayağı üzüldün ve hemen fikirler.
ben çünkü bak çünkü neden?
Hemen fikirler üret.
Çünkü neden? Çok üzüldüm çünkü ben aylardır gelmek istiyorum kampa.
Evet.
Ama işte bu sağlık sorunları sebebiyle gelemiyorduk. Şimdi artık yavaş yavaş düzeldiğim için
Geliyor. Şurada da akşam ateşimizi yakacağız. Yemek yapmaktan belim ağrıdı. Biraz iç organlarım hasar görmüş olabilir. Güneş kendisini iyi hissettiriyor.
ben yiyorum.
Rüzgar da bayağı var. Tantunimizi yaptık. Şöyle.
Benimkini göster.
Yoğurtlu tantuni.
Bim ekmeğinde ve çadırımız. Balık tutmaya çalıştım. Olmadı.
Hava çok güzel.
Burada da yok. Ama çok iyi. Ezan okunay.
Bugün mükemmel bir uyku çekeceğimize inanıyorum.
Ezan okunay.
Huzuru koklasınlar biraz.
Ege'de mi?
Hayır, bol.
Ben de motovloglara devam ediyorum.
Biraz daha sessiz konuş, duymayalım.
Motovlogs. Ve kendimce videolar yapıyorum. Onu da takip eder misiniz diyeceğim de. <laughs> İleride belki çok büyük bir kanalımız olacak. Ben inanıyorum. Selin inanmadığı için olmuyor bazı şeyler. İstemiyor, bazen içinden gelmiyor. Onun için olmuyor.
Hayır, bak şimdi ben işi bıraktığım için, yani çalışmadığım için artık başka bir işte. Artık bu hamilelik falan filan böyle annelik bilmem ne onunla ilgili bu kanala bir sürü video çekeceğim. Ama tam zamanında kanalın adı. Bak yine atladı. Tam zamanında kanalın adını Selin ile Recep yaptık.
Kurbağa. Evet.
İşte evde videolar falan çekeceğim. Aldığım şeyler, yani cinsiyeti öğrendikten sonra aldığım şeyleri göstermeye başlayacağım. Bir liste yaptım, neler alacağım onları falan anlatırım. Güzel olur yani.
Çok iyi. Güzel checklist bunlar.
Link falan veririz.
Hepsini yap. Daha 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 daha.
Bakalım. Analık.
Babalık.
Ev hanımlığı ve analık. Ev hanımlığı 2,5-3 hafta olacak yarın. Güzel gidiyor şimdilik daha. Çünkü 2 senenin yorgunluğu var.
Evet.
Yani zor bir şeydi benim için süreç. 2 senedir çalışmak zor bir iş.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak.
Yani biz şimdi böyle oturuyoruz. İnekler de geliyor. Biraz inekleri çekerim size.
Evet. Ama da orada durdular. Bayağı uzaktalar, görünmüyor.
Takılıyorlar işte ya.
Aşkım git lütfen üstüne bir şey giy. Ben çok üşüyorum şu an seni gördükçe.
Tamam. Manzaramız şöyle. Bu şekilde oturmaya devam edeceğiz.
Odun atsan ateşe.
Oduna ateş mi atayım?
<laughs> Az önce ne dedim ben? Az önce de bir şey dedim, ne dedim?
<laughs>
Hayır. Ben kurbağayla balığı ayırt edebilirim. Balığın ayakları var.
Balığın ayakları var ya diyor.
Ama bu bak yazın hamilelikte böyle bir unutkanlık ve bazı şeyleri karıştırma gerçekten oluyor yani.
Bendeydi, sana bulaştı.
Evet, ben bazen Recep'in adını söyleyemiyorum.
Ben de hamileyim.
Recep diyemiyorum ya. Yani çok ilginç.
Ben de hamileyim galiba.
<laughs> Galiba sen doğduğundan beri hamile.
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
Neyse, görüşürüz.
Benim kocam bu işi biliyor ya. Biliyor bu işi bu adam.
Evet, saat 9.30-10 arası bir şeyler. Uyandık. İneklerin çan sesleriyle uyandık. Güzel. Evet. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. İnek kankim burada. İnek de çan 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 ses yapıyor. Gel bile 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 gel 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 gel. Gel bile bile gel gel gel. Gelecek galiba. <laughs> Sevdiriyor musunuz? Bir kere burnunuzu değebilir miyim bir kere? Günaydın. <laughs> Kızdın mı? Kızdın mı bana? Bayağı büyüksün ama sen ya. Devasa. Like, I liked it. Bu ineği sevdim. İsim? İsim nedir? Cemil olabilir mi? Cemil?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Yok mübarek.
Suat.
Yok baba ya.
Yusuf.
Yok baba.
Orhan.
Yok.
Bilemiyorum.
Yok mu? <laughs> İnek ya. Takılıyor, orada takılıyor. Biz de kahvaltı hazırladık. Selen'e yumurta yaptım karıcığıma. Geliyor. Şöyle. Günaydın.
Yani
Yumurta, simit.
ben hamile olduğum için başladım.
Afiyet olsun, çay. Çayımız da ısınıyor. Bizim sofralar böyle gariban işi oluyor. Yani fazla bir şey yok. Yiyeceğimizi yiyoruz. Eyvallah diyor. Değil mi?
Evde de böyle.
Evde de böyle.
Ben zaten kahvaltının domates, zeytin, peynir, yumurta olduğunu düşünüyorum.
Yani buraya geldi bakıyor.
Sen gitsen şu kovduğu çubuğa bak hayvanın. Kahvaltı masamıza dadandı.
Hadi.
<laughs> Sayende yarım kaldı, bölündük.
<laughs> Abart biraz daha abart. Dünya savaşı çıkmıştı. Orada ben ineği getirdim oraya yani.
<laughs> Ama hala bakıyor oradan, şimdi bize üstümüze bir koşsa atlasa.
Ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Suya atlarız.
Suya mı atlarız?
Hı?
Aynen kardeşim.
<laughs> Hareketlere bak.
Yıkoz ayı.
Şımarık. Sabah sabah gittin, hepsine selam verdin, konuştun, videolarını çektin.
Evet.
Al işte. Telif hakkı isteyecekler bizden.
Verdim işte. Ekmek verdim.
Aynen, ekmek verdin.
Soğan verdim.
Ben şimdi senin karın hamile, acıkırsam ne yapacağım?
Neye?
Acıkırsam ne yiyeceğim? Ekmeği verdin.
Yemek.
Hani ne yemeği var?
İnsan yemekleri.
Ne yemeği var? Ekmeğimiz yok.
Simit var.
Neyse.
Ekmek yok, pasta ye.
Çadırı topladık. Gezeceğiz biraz buralarda. Başka yaylalara falan keşif yapacağız. O yüzden toplandık. Güzeldi. Bu arada bu şapkamı A101'den aldık. 119 lira sanırım. Yani ortak ikimize birlikte kullanırız diye aldık ama ben daha çok kullandım. Recep böyle şeyler kullanmaz. Biliyordum zaten kullanmayacağını. O yüzden bir tane aldırdım. Öyle şimdi toplandık. Giderken gezeceğiz işte yaylaları falan. Burası da bayağı sakindi gece. Güzeldi. Sabah da horoz sesiyle uyandık. O da ayrı bir güzeldi. Sonra inekler yayılmaya çıkmışlardı. Onların çan sesleri şıngır mıngır ama saat 9.30'a kadar kesintisiz uyumuşum ve bu benim için bir rekor. İşten ayrıldığımdan beri çünkü saat 7'de 8'de falan en geç uyanıyorum. Böyle güzeldi yani. Recep'cim sağ olsun yine bütün her şeyi toparladı. Mutfak eşyalarını da toparlamış ben uzanırken. Neler demek istiyorsun?
Kalk da yardım.
<laughs> Hamile olmasam eğilip kalkmak çok zor. <laughs> Daha 3,5 aylık hamileyim bu arada. Ay öyle işte.
Yardım etmen lazım.
Evet, arabamızı topladık. Eşyalarımızı, çadırlarımızı. Şimdi yola doğru koyuluyoruz. Şöyle. Selin Hanım bekliyor orada. Otostop çekiyor. Evet, geldi.
Yakışıklı nereye?
Sen nereye dersen.
Oo. <laughs>
<laughs>
Hava artık sıcak olmaya başladı. Bizim oturacağımız yere güneş vurmaya başladı. Kalktık, Recep de biraz gezelim bakalım etrafa falan dedi.
Yavaş yavaş.
O yüzden gidiyoruz. Burası güzel ama ya havası mis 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 mislerce mis hem de.
Geze geze.
Sese bak. Oha, daha da var. Burada çiftlik var herhalde. Bak ileriye bak. Çok iyi.